Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefki uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve 20 günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.